Mağaranın soğuğu da yaman oluyormuş. Üşüdüm vallahi.
Gel bakalım.
Sen de mi üşüdün?
Biraz. Fazla değil.
Konser de yalan oldu.
Aman boş ver. Maksat birlikte olmak değil mi?
Evet.
Hem ben sana şarkı söylerim.
Nasıl, sen şarkı söylüyor musun?
Tabii canım. Ağlatırım.
Aa, benim için söyler misin?
Seve seve. Söyleyeyim mi?
Hı hı. Heyecanlandım şu an.
Yarına kaldı şarkılar aman, bu yaraya deva değil zaman. Ateş düştü yeri yakar, bu düzeni bu...
Ne yapıyorsun sen ya?
Okuyorum.
Söyleme ama mağara çöker.
O kadar mı?
Ben çöktüm yani şu an.
O kadar mı? Peki bir tane daha söyleyeyim mi?
<laughs> Hayır, istemiyorum.
Ya vallahi bak.
Ne olur hazır değilim buna lütfen.
Söyleyeceğim. Bir kadın çizeceksin, onun gibi bırakıp gitmeyecek, saklayıp gömeceksin. Hani çökerdi? Kimseler göremeyecek.
Orada tam olarak ne kadar kaldık, ne kadar konuştuk bilmiyorum. Hiç üşümedik ama.
Panik yapmayın. Sakin olun. Her şey kontrolüm altında. Ekibi gönderdim. Şimdi çıkaracaklar.
Geldik, korkmayın.
Ah, tam zamanında geldiniz ya. Yani 2 dakika daha bekleseydiniz ölürdük.
Vallahi iyisiniz. Gideyim mi ben?
Hadi gel.
Geldiler, geldiler. Ay, ay şükürler olsun. Hala dikkat et.
Kızım.
Kurtulduk mu?
Evet.
Kızım.
Aman dikkatli ol.
Allah! Bir şey olmadı değil mi?
Hayır.
Anası! Abla! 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 Canım benim, canım yavrum.
İyi misin?
İyiyim.
Geç şöyle.
Ne işi var?
Teşekkür ederiz oğlum.
Ben demiştim.
Demiştin vallahi. Oh kurban oldum.
Pekmez sana bir şey olacak diye çok korktum.
Biz, pardon canım, şunu şöyle çekelim. Sen değil misin canım bizi buraya gönderen?
Ama karnındaki çocuk için daha çok korktum. Babasız kalacak diye.
Nasıl yani? Pucca, bilmiyordum, böyle bir şeyden haberim yok.
Hamile. Yazıklar olsun. Bunu senden hiç beklemezdim.
Seni asla affetmeyeceğim.
Abla.
Pucca! Ayıp ya. Daha siftah olmayanlar var.